az önce toplantıdaydım müdürüm. Değilim, i̇yiyim, iyiyim müdürüm. Siz nasılsınız? Sağ ol, teşekkür ederim. Sıkıntı mı Evet müdürüm, bir <laughs> öğrenci var. <laughs> valim, sayın valim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan bir öğrencimiz var. Tamam. Sosyal Bilimler Lisesi mezunu. Tamam. Babası çaydı, yoğun bakımdaydı. Hani öğrencimizin sağ ihtiyacı var. Şimdi ne demek ki? Burada hiç ihtiyacı var. Ver, ver telefonunu bir versene bize. Öncemizden. Şef <laughs> numarası arayalım. <laughs> tamam. Ben onu bir arayayım seninle. Şöyle. Allah senden razı olsun. Gönderdiler <laughs> misin? Sayın. Allah razı olsun. Bizimle <laughs> sayın halimiz arz ediyorum. Yunus sen de. Allah'sın. Buradan başlıyoruz. Sağ ol kardeşim. <laughs> Öncelikle geçmiş olsun. <laughs> Baban nasıl? Ben senin yurt işini <laughs> ve diğer bütün işleri çözeceğim. de Öğretmenim, babana selam söyle. Akşam bir çay içmeyiz, geleceğiz sana, öyle mi kardeşim? <laughs> Öğretmenim, niye ağlıyorsun? Beni de ağlatacaksın. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şöyle yapalım, sen öğretmenimizi valilik makamına getir, bir de güzel bir başarı vereceğiz. Tamam. mısın? Tamam. sen de iyi bak. İyi ki varsın. İyi ki varsın.